Anne, her şeyi biliyorum. Dida her şeyi anlattı bana. Bu güzel şey. Bunu benim için yapmıştın değil mi? Ve beni buna sarmıştın. Ben üşümeyeyim diye. Biliyor musun anne? Şimdi bile üzüldüğümde Dida bana bunu veriyor. Eğer en iyi Dida ödülü diye bir şey varsa bunu sadece ve sadece benim Didam alırdı. Ama Didam'ı tedavi ettirmem gerekiyor. Bana para lazım. Ve parayı kazanmak için bir işe ihtiyacım var. Beni işe alacak biriyle tanışmak istiyorum. Ve anne, şu anda çok çaresiz durumdayım. Bunun altından nasıl kalkacağım?
Babam her neredeyse beni gözetiyor olmalı. Ananya her gün bunun benim yüzümden olduğunu söylüyor. Hep aynı şey. Hep aynı sözler. Aynı zehir. Keşke biri çıkıp ona yanıldığını söylese. Sen yapmadın dese. Keşke.
Bittu amca zor zamanların geçeceğini söyledi. Değişebilirmiş. Ben de değişeceğim.